Kanka.
Ege Denizi'nde meydana gelen 6.5 büyüklüğündeki deprem Sakarya'da da hissedilirken paniğe kapılan vatandaşlar sokaklara döküldü.
Hemen dön çabuk, sıçarım o paranın içine abi.
Edinilen bilgiye göre merkez üssü Ege Denizi olan 6.5 büyüklüğündeki deprem Sakaryalıları sokaklara döktü. Evlerini ve işyerlerini koşarak terk eden vatandaşlar depremi çok şiddetli hissettiklerini söylediler. Burhan Çalışkan adlı vatandaş, daha evvel 99 depremini yaşadık. Buradaki bir balkonda yemek yemeye geldik. Bu sırada sandalyenin hafif bir şekilde sallandığını, daha sonra da vurmaya başladığını hissettik. Koşarak dışarı çıktık. Şu an hala hafif hafif sallanmakta dedi.
Hemen gezme gel, deprem oldu şimdi, bütün millet sokakta.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Sakarya ziyaretleri kapsamında Sapanca'da STK'lar, sendikalar ve yerel yönetimlerle bir araya geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Türkiye'nin 12 yıl içerisinde yaşadığı başarı hikayesinin temelinde Türkiye'nin zihniyetinin ve bakış açısının değişmesinin yattığını belirterek, beraber yaşadığımız 12 yıllık bir başarı hikayesi var. Türkiye'nin yaşadığı başarı hikayesi, bunun nedenleri üzerinde kısaca durmak istiyorum. Eğer bu nedenleri güçlendirerek devam edersek Türkiye'nin daha da ileri gideceğini biliyorum dedi.
Orada da çeteler var. Yine derin şeyler. Nasıl bir tarafta PKK derin çeteler varsa orada da bir tarafta İttihat Terakki'nin adamları, bir tarafta efendim Kıpçaklar, Taşnaklar vesaire Ermeni çeteleri var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne özür diliyor, ne özür dilemeci bir tavır içerisinde hareket ediyor. Diyor ki ölen bütün Osmanlı yurttaşlarına taziye ediyor. Bu önemli bir adımdır. Devletin zihniyeti değişiyor. Şimdi bakın Allah'ın izniyle bu meselelerle ilgili Türkiye artık savunmada yer almayacak. Ondan sonra kim ne düşünürse düşünsün. Bizim tarihimizden şüphemiz yok. Bizim tarihimiz bakın 400 küsur sene. Her gün insanların öldüğü bugünkü Kudüs'te vilayetinde, eyaletinde 400 sene Osmanlılar hükümdar oldular, hükümran oldular.
Son günlerde yaşanan olaylarla ilgili Kurtulmuş, bu karışıklıkları daha fazla artırmaya gayret edecekler. Ne yapsalar boş. Bu millet artık huzurun, istikrarın, ilerlemenin, kalkınmanın, barışın ve kardeşliğin tadını almıştır. Bundan sonra bu çapulculara meydan bırakılmayacak ve ülkenin bir takım kirli ellerle karıştırılmasına asla müsaade etmeyeceğiz şeklinde konuştu.
Maalesef son günlerde de Soma olayları bahane edilerek başlayan sokak eylemlerinde belki 50 kişi, belki 40 kişi, 30 kişi katıldı ama yine bir takım gençler kullanılarak, sokağa çıkartılarak Türkiye karıştırılmaya çalışılıyor. Bunun sonucunda da geçtiğimiz hafta içerisinde maalesef iki tane yurttaşımız bu olaylarda vefat etti. Ölenlere yine rahmet diliyorum ve gençlerimizi her şeyden önce hem gençlerimizi hem bütün Türkiye'yi uyanık olmaya davet ediyorum. Biz bu oyunu çok gördük. Bu senaryoyu çok gördük. Bu memleketin sokaklarında insanların birbirine nasıl düşman edildiğini, nasıl sabah sağcıyı vuran silahın akşam solcuyu vurduğunu, nasıl sabah işte Alevi kahvesini bombalayanın akşam Sünnilerin kahvesini taradığını gördük. Ve Türkiye'de maalesef 5000 gencimiz 12 Eylül öncesinde genç yaşta toprağa düştü.
Tarihi Uzun Çarşı Yaşatma ve Güzelleştirme Dernek Başkanı Osman Bayrak yaptığı açıklamada Tarihi Uzun Çarşı'nın yeniden düzenlenmesi konusunda Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu ile görüşeceklerini söyledi. Dernek Başkanı Osman Bayrak, biliyorsunuz çarşımızın tabelası dahi yok, vardı kaldırıldı. Tarihi yönünden bakarsanız 1800'lü yıllardan kalma bir çarşı ama önem gösterilmediği için çok eskiden kalma 8 tane tarihi dükkan kaldı dedi.
Yani tarihi binalar belirlenirse
Mevcut çatının 2 metre daha yukarı kaldırılması önerisiyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeki Toçoğlu ile görüşeceğiz diyen Osman Bayrak, elinde Başkan Toçoğlu'na gösterilmek üzere hazırlanan Bursa ve diğer illerin çarşı fotoğraflarını göstererek böyle olmasını istiyoruz dedi.
yani şimdi bağımsız sonu mu ziyarete gideceksiniz?
Bu farkı ne başkanım?
Bursa Uzun Çarşı mı?
Çekebilir miyim?
Çektin mi? Bu sana başka pozu bak. Burası da Bursa şey. Burası da Bursa. Burası da Bursa. Bak.
Bu sozun çarşı değil mi başkanım?
Evet. Evet.
Şimdi bunları başkana giderken götüreceksiniz herhalde.
Abi bende var bunlar.
Başka bir şey elinizde.
Aktif Eğitimciler Sendikası İl Temsilcisi Muhsin Topçu ve Yönetim Kurulu üyeleri Elegant Restoran'da gazetecilerle bir araya geldi. Amaçlarının basın mensupları ile çiçeği burnunda sendikalarını bir araya getirmek olduğunu dile getiren Muhsin Topçu, eğitimde yaşanan sıkıntılar ile eğitim çalışanlarının problemlerini tespit etmeye yönelik ortak akıl toplantıları yapmaya başladık. Bu toplantılarda çok çarpıcı sonuçlar elde ettik ve bu sonuçları ilerleyen günlerde siz değerli basın mensuplarımıza paylaşacağımız gibi valiliğimize ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze de sunacağız dedi.
Bilindiği üzere ülkemiz tüm devletlerin ve milletlerin sahip olmak istediği ancak pek azının sahip olabildiği dünyanın en kıymetli kaynağı olan insan kaynağı ve genç nüfusa sahiptir.
Bu kaynağın insanlık ve milletimiz için barış, huzur, mutluluk, başarı ve kalkınma kaynağı olabilmesi, eğitim faaliyetlerinin kusursuz organize edilmesiyle mümkün olacaktır. İnsanlar toplumun bir parçasıdır ve birlikte yaşadıkları zaman bir kıymet ifade ederler. İş hayatında da yasaların kamu çalışanlarına verdiği haklardan azami istifade edebilmek için bir ve beraber hareket etmek gerekmektedir. Ülkelerin gelişmişlik ölçüsü, sivil toplum kuruluşlarının sayısı ve etkinliğiyle ölçülmektedir. Lider ülke olma idealini taşıyan Türkiye'mizin hedeflerine ulaşabilmesinde temelinde bilinçli bireylerin oluşturduğu güçlü STK'ların rolü çok önemlidir.
İl temsilcisi Muhsin Topçu şöyle konuştu.
Devlet olarak ulaştırma, sağlık, ekonomi ve benzeri pek çok alanda ilerleme kaydedip belirli bir düzeye çıkmış olmamıza rağmen maalesef eğitim alanında istenilen düzeyin çok gerisinde yer almaktayız.
Dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep farkı gözetmeksizin eğitim çalışanlarının kaynaşmasını sağlayıp toplumsal barışı tesis etmesi için çalışacağız. Tüm eğitim çalışanlarının ekonomik, sosyal, kültürel ve mesleki hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek üzere yasal düzenlemelerin yapılması için çalışacağız dedi.
Eğitimimizin paydaşları enerjilerini dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep farkı gözetmeksizin çalışmanın toplum hayatındaki rolü ve değeri ile bu konudaki hak ve sorumluluklarını iyi bilen bir üye topluluğu meydana getirmek amacıyla çaba göstereceğiz, sarf edeceğiz. Eğitimin her aşamasında uluslararası kriterlere uygun eğitim ve öğretim yapılabilmesine imkan sağlanabilmesi amacıyla mevcut yasa ve yönetmeliklerin geliştirilmesini sağlamaya çalışacağız. Üyelerimizin ve eğitim çalışanlarının gelişimine katkıda bulunmak amacıyla sosyal, kültürel ve mesleki faaliyetlerde bulunacağız. Veli ve öğrencilere yönelik sosyal, kültürel, bilimsel ve mesleki faaliyetlerde bulunacağız. Genel idare hizmetleri, teknik hizmetler ve yardımcı hizmetler sınıfı çalışanlarının çalışma hayatı ile ilgili tüm haklarının geliştirilmesi için çalışacağız. Evet, sözlerime burada son verirken siz basınımızın değerli temsilcilerine ve kıymetli misafirlerimize katılımlarından dolayı sendikamız adına teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunarım.
Sakarya Üniversitesi Kızılay Topluluğu üyeleri "Unutma, Sen Yoksan Bir Eksiğiz" sloganıyla düzenledikleri kan bağışı kampanyasının başarılı sonuçlanması dolayısıyla Kızılay Serdivan Şubesi'nce düzenlenen yemekte bir araya geldi.
Hanedan tesislerinde gerçekleşen yemeğe Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Kerem Toprak, Türkiye Kızılay Derneği Sakarya Şube Başkanı Ahmet İşgüzar, Erenler Şube Başkanı İsmail Ergül, Sakarya Üniversitesi Kızılay Topluluğu üyeleri ile Serdivan Kızılay Şubesi Başkanı Necmi İbil ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Hastalarımıza da acil
13 Mayıs'ta
Yemeğin amacına ilişkin konuşan Kızılay Serdivan Şubesi Başkanı Necmi İbil, Serdivan Şubesi olarak Sakarya Üniversitesi Kızılay Topluluğu üyeleri "Unutma sen yoksan bir eksiğiz" sloganıyla kan bağışı kampanyası düzenledik. Bir günlük kampanyada 2014 ünite kan hedefledik. Kampanyada 1686 ünite kan topladık. Katılan, destek sağlayan tüm Sakarya Üniversitesi ve Meslek Yüksekokulu öğrencilerimize, şube başkanlarımıza ve protokol mensuplarına teşekkür ediyorum dedi.
hedefimize ulaştık diyoruz. Çünkü sizlerin gayretli çalışmaları, başarılı organizasyon neticesinde istenen oldu diyoruz. Çünkü eksikliğimiz doktor eksikliğimiz oldu. Bu doktor eksikliğinden dolayı öğrencilerimizin kaydının alınıp
Kızılay Sakarya Şube Başkanı Ahmet İşgüzar ise geçen yıl Tuğba'yı anıyoruz ile başlayan kampanyanın bu yıl ikincisi gerçekleşti. Güzel bir sonuç alındı. Bu kampanya ile hem Tuğba'nın ismini yaşatmak hem de ilimizin ihtiyaç duyduğu kan için önemli katkılar sağlanmakta. Ben katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum diye söyledi.
Sizlerin de katılımınızın böyle güzel olması, bizlerin bundan sonra bu tip faaliyetlerin daha güzel ve daha programlı olmasında şevk olacağını belirtmek istiyorum. 13 Mayıs günü olan kan kampanyası ile ilgili gerçekten çok başarılı bir çalışma yaptı Serdivan Şubemiz. İlki olmasına rağmen ben tüm yönetici arkadaşları, kan grubumuzu ve siz değerli öğrencilerimizi hepinizi can yürekten tebrik ediyorum bir kere daha ve iyi ki varsınız diyorum, iyi ki birlikteyiz diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Kosova Cumhuriyeti Diaspora Bakanlığı Kosova Kültür Merkezi ile Yedi Renk Uluslararası Öğrenci Derneği'nin Türkiye'nin birçok yerinde düzenlediği Kosova Savaşı'nı konu alan fotoğraflar Atatürk Çay Bahçesi önünde sergilendi. Bir gün süreyle sergilenen fotoğrafların çok önemli olayları konu aldığına dikkat çeken Kosova Kültür Merkezi Müdür Vekili Kamil Bitiş, fotoğraflarda 98-99 yılları arasında meydana gelen Kosova Savaşı'nın izleri olduğunu söyledi.
Burada zaten Kosova kültürüyle ilgili herhangi bir şey yok. Buradaki fotoğraflar tamamen Kosova'nın
Bitiş, bugün burada 30 önemli fotoğrafı halkımızın dikkatine sunduk.
Kosova'ya saldıran Sırpların 1998 ve 1999 yılında yapmış olduğu katliamların fotoğrafları.
Burada amaç kamuoyunun hafızasını tazelemektir. Halkımız o günleri gayet iyi hatırlıyor. Fakat bizler buna yardımcı olmak istedik dedi.
Aynı zamanda Kosova Kurtuluş Ordusu'nun kullanmış olduğu silahlar, daha sonra Kosova Kurtuluş Ordusu'nda savaşan, onlara liderlik eden komutanların fotoğrafları var.
Bu sergi kaç gün süreyle burada devam edecek efendim?
Bu sergi sadece bir gün sürecek. Bugün akşam 8'e kadar ya da 20'ye kadar devam edecek. Bu sergiyi Kosova Cumhuriyeti Diaspora Bakanlığı, Kosova Kültür Merkezi ile Sakarya Üniversitesi'nde okumakta olan Kosovalı ve Arnavut öğrencileri birlikte organize etti. Oradaki öğrencilerin bir derneği var, Yedi Renk Uluslararası Öğrenci Derneği. Birlikte o dernekle beraber organize ettik bu resim sergisini. Sadece bugün bir günlük bir organizasyon.
Peki Sırpların yaptığı soykırımı gösterecek başka etkinlikler de yapmayı düşünüyor musunuz? Başka?
Şimdi şu anda yok çünkü savaş biteli zaten 15 yıl oldu. 12 Haziran 1999 yılında NATO güçleri Kosova'ya girdi ve onun girmesiyle zaten savaş Kosova'da durmuş oldu. Bu sergiler büyük bir ihtimalle diğer şehirlerde de gösterilecek. Bu fotoğraflar, bu sergiler derken burada gösterilen fotoğraflar diğer şehirlerde de gösterilecek. Tabii ki buradaki amaç Türk kamuoyunun zaten bilgisi var. Basının savaş sırasında ve daha sonra basının yoğun ilgisinden dolayı Türk halkının tabii ki buradaki savaşla ve katliamla ilgili bilgileri var. Ama bunları tekrar hatırlatmak açısından Adapazarı'nda yapmayı düşündük.
Topluma kitap okuma alışkanlığını kazandırmak amacıyla "Kitabını al caddeye gel" sloganıyla bir etkinlik düzenleyen Ada Bilim Okulları öğrencileri Çark Caddesi'nde kitap okudu. Kitap okumanın özendirilmesi ve kitabın her ortamda okunabileceğini ifade etmek amacıyla Çark Caddesi Şerefiye Camii önündeki alanda saat 12'de başlamak üzere geniş bir katılımla kitap okuma etkinliği düzenlendi.
Şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyor. Babalarımız, arkadaşlarımız ve komşularımız da okusun istedik ve okumaya teşvik ediyoruz.
Kitap okuma etkinliğine AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Mustafa Ak da iştirak ederken geniş bir katılımın olduğu kitap okuma etkinliği yaklaşık 2 saat sürdü.
Aynı şekilde sol kolda olan öğrencilerimizi ve velilerimizi de ileriye doğru yavaş.
Serdivan ilçesinin en yüksek tepelerinden bir tanesi olan Kırantepe yamaç paraşütçülerinin gözdesi haline geldi. Gün boyu havanın ve rüzgarın müsait olduğu dönemde yamaç paraşütü tutkunları bu tepeden Adapazarı semalarına uçmaya başladılar. Hafta sonları daha çok yamaç paraşütü tutkunu ağırlayan tepe, hafta içi ise birkaç yamaç paraşütçüsüyle hiç boş kalmıyor.
Türk Kadınlar Birliği'nin 8.
Ben bütün Türk halkının Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayarak sözlerime başlıyorum.
dönem olağan kongresi 30 Mayıs Cuma günü saat 17'de Demiryolu İş Sendikası Sosyal Tesislerinde gerçekleştirilecek.
Ne yazık ki bu yılda yine bayramımızı hüzünlü, kötü bir şekilde kutluyoruz.
Mevcut Şube Başkanı Tevhide Yağan ise aday çıkmadığı için yeniden şube başkanlığına aday oldu.
Hepinizin bildiği gibi bir haftadır televizyonlarda, medyalarda izlediğimiz
Şube Başkanı Tevhide Yağan yaptığı yazılı açıklamada, şubemizin 8. dönem olağan kongresine başka bir bayanımızın da aday olarak çıkmasını beklerdim.
Soma'da ölen işçi kardeşlerimiz, şehit kardeşlerimiz, Allah'tan rahmet diliyorum.
Çıkmış olsa ben de aday olmayacaktım. Ama bayanlarımız bu tür görevlerden uzak kalıyor. Bu da beni üzüyor.
Ailelerine başsağlığı diliyorum.
O yüzden tekrar adayım dedi.
Türk halkına başsağlığı diliyorum.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin yan kuruluşu olan Belpaş'a ait Adapazarı Kültür Merkezi sinemalarından bir tanesi olan ve Kültür Merkezi binası dışında bulunan Vizyon Sinema Salonları Belpaş tarafından alınan kararla kapatıldı. Belpaş'ın kendi bünyesinde küçülme kararı alması üzerine Kültür Merkezi dışında kalan Vizyon sinemalarının bundan böyle kapalı olacağı belirtilerek kısa adı AKM olan Kültür Merkezi'ndeki sinemaların devam edeceği söylendi.